Ülkemizi tercih eden turistleri, ülkemize gelen mülteci sıfatındaki Suriyeliler ciddi anlamda ülke turizmini baltalamış durumda. Ee, Boğaziçi Köprüsü'nün üzerinden geçerken Büyük Mecidiye Camisi'ne, Ortaköy'de bulunan camiye Ayasofya Camisi olarak tanıtıyor ve yanlış bilgi veriyor turistlere. Artı videoda göreceğiniz gibi Dolmabahçe Sarayı'nın önünden geçerken de bu demokratik ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda tamamı altınla kaplanan banyoda sütle banyo yaptığı ifade ediliyor. Bu çok büyük bir yanlış ve yanlış bir bilgi. Bu bilgiyi verenler ciddi anlamda ülke turizmine ve ülkemizin turizm bekasına zarar vermektedirler. Mülteci sıfatında gelen Suriyeliler, Filistinliler ve Orta Doğu'dan ülkemize gelen ve diğer mülteciler tamamen turizm pastasını ciddi anlamda zarara sokmaktadır. Ülkemizi tercih eden turistlere gerek tarihi gerek turizm olarak yanlış bilgiler verilmektedir. Rehberler Kanunu'na göre ben yirmi beş yıllık bir turizmciyim. Hiçbir şekilde bir turiste tarih anlatamam. Böyle bir yasa var. Bu tabii ki kaçak. Taksim civarında, Fatih civarında, bu turizm merkezi olan ilçelerde gezen bu mülteciler sağda solda, köşelerde bekleyerek turistleri kandırmakta. Yani bir boğaz turu elli dolar. Fakat bunlar doksan T L'ye satıyor. Üstelik yemekli. Osmanlı bakiyesini bir mültecinin ülkemizi turist olarak tercih eden turistlere anlatmasına göz yumamam. Kimse kusura bakmasın.
O videoda söz konusu olan kişi kesinlikle rehber değil. E, sahte rehberlik olarak adlandırdığımız yasa dışı e, bir eylem içerisinde olan e, yabancı bir şahıs. Kesinlikle ne odamıza ne de başka bir meslek odasına bağlı bir rehberdir. Kendisi sahte rehberdir. E, Arapça dilinde insanları rehberim diye e, kandırarak onlara tur yapan bir şahıstır. Tur düzenlemek seyahat acentesinin görevidir. Biz sadece rehberlik hizmeti veririz. O videoda e, Mustafa Kemal Atatürk'ün tamamı altından kaplı bir hamamda e, genellikle süt banyosu yaptığı söyleniyor Dolmabahçe Sarayı içerisinde. Kendisi doğru bilgiler vermemekle beraber aynı zamanda köprünün üstüne çıktığı zaman farklı bir camiyi Ayasofya olarak tanıttığını da arkadaşlarımızın verdiği bilgiler ışığında tespit etmiş bulunuyoruz. Bunun gibi bir günde onlarcası, yüzlercesi İstanbul içinde cirit atıyorlar. Yasayı aleni bir şekilde ihlal ediyorlar. Zaman zaman acenteler de Bu e, kişileri rehber olarak çalıştırıp bu sahte rehberlerin e, sayısını bizim tespit etmemiz için sadece bizim yaptığımız denetimler yetmiyor. Aynı zamanda e, mesele maliyeyi de ilgilendiren bir mesele çünkü çok büyük bir vergi kaçakçılığı söz konusu. Balkan ülkelerinin bazılarında yabancıların seyahat acentesi açmaları yasak. Sahte rehberliğin cezası ve yine e, kaçak acentecilik yapmanın cezası maalesef caydırıcı değil. E, iki bin lira olmakla beraber bugün bu cezalar maksimum üç bin liraya çıkabiliyor. Mesela bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı iki kez bu eylemi yaptığı zaman bir daha rehber olamıyor. Fakat e, yabancı şahıslar için e, böyle bir kanun da yok. Bu işi yapan kişiler kaçak acentecilik faaliyeti de yaptıkları için sosyal medya yoluyla ya da e, bir takım e, yasa dışı deskler e, kurarak insanları bir şekilde e, kendilerine çekiyorlar.
Talimhane turistlerin yoğun olduğu noktalardan biri, işte o kaçak tur satanlar da bu noktalarda turistlerin önünü keserek ellerine bir broşür tutuşturuyor. Ardından da o kaçak turu satmaya çalışıyor. Kaçak tur satanlar özellikle turistlerin yoğun olduğu bölgeleri tercih ediyor. Aynı zamanda o kaçak turları sosyal medya üzerinden de satıyor.
Sosyal medya korsanları ne yapıyor? Bizim yaptığımız, yıllarca emek verdiğimiz bir işi, bir turu, bir programı alıp kopyalayıp internette yayınlıyor. Bizim fiyatımızın da bir altını yazıyor. İnsanlar bunları tercih etmek zorunda kalıyor. Şimdi e, sosyal medya korsanların yüzde doksanı, yüzde doksanı e, bu korsanlar yabancı uyruklu. Ülkemize şu an gelen misafirlerin yüzde doksanı, yüzde sekseni Arap kökenli. Ya doğru, ülkemizi doğru tanıtalım. Yabancı, yabancıya tanıtmasın bu ülkeyi, bu memleketi. Ha tanıtsın ama doğru tanıtsın, ama belgesi olsun, ama evrağı olsun, ama böyle.
yüz elli liraya Bursa'ya teleferikli olarak satıyor. Bursa teleferiğin fiyatı şu anda yüz elli T L.